Bugün temayül yoklamasındayız. Katılım çok güzel. Ben teşkilat mensubu arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Ee, İnşallah Kahramanmaraş'ımız hayırlı kararlar çıkacak. Herkesin amacı, bütün adayların amacı, teşkilatın amacı en iyi adayı seçmek. Ee, bu konuda biz de e, aday aday olduk. E, teşkilatımız bize görev verirse, e, Allah nasip ederse Büyükşehir Belediyesi aday adayı olarak çalışmak istiyoruz. Çok önemli projelerimiz var. E, bunları sosyal medyamızda paylaştık. E, bunları hayata geçirmek istiyoruz. Amacımız Kahramanmaraş'a hızlı bir şekilde katkı sağlamak ve yirmi beş bin konteyneri bir an önce sağlam konutlara taşımak. Ee, ben öncelikle sosyal yaşamı e, hareketlendirmek istiyorum. Ana arter e, dört beş caddemizi çok kısa bir sürede toparlayacağız. E, konutlarımızın çok hızlı bitmesiyle ilgili her türlü çalışmayı yapacağız. Bir de ticari hanelerimiz var, esnaflarımız var. Esnaflarımız büyük sıkıntı yaşıyorlar. Ben devletimize, maliyeye ve belediyemize ait arazilerde küçük e, eski olan bonmarşeler gibi küçük iç çarşılı e, ticarethaneler yapıp ticaret erbaplarını bir an önce sıhhatli bir mekana kavuşturmak istiyorum. Konutlarımızı devam, devam ettireceğiz. Konutlar mutlaka bitecek ve Maraş'a yakışan şekilde bitecek. E, bütün sosyal tesislerle bitirmesini temin edeceğiz. E, belediye olarak bu noktada ana arter, ara arter yollarımızı yapacağız. İlçelerimizdeki ana e, e, aidiyet hissini artıracağız. İlçelerimiz dahil e, meydanlarımız, camilerimizi genişleteceğiz, cami alanlarımızı çoğaltacağız ve cami etrafındaki alanlarımızı gerekirse kamulaştıracak küçük meydan oluşturacağız. İnsanların tekrar bir araya gelmesini temin edeceğiz. Halkımızın tekrar Maraş'a gelmesini e, sağlayacağız. E, hızlı tren projemiz var, metro var, tramvay var. Atatürk Meydanı'nı e, Trabzon Caddesi'nin başına kadar uzatmak gibi bir kapalı yol meydan haline getirmek gibi bir hayalimiz var. E, bunları yapabilecek kapasitedeyiz. E, İnşallah geçmişte yaptık. Bundan sonra da ben kendi adıma söylüyorum, bunları yapacağım ve teslim edeceğim. E, temayüle katılan tüm teşkilat mensubu arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Akdeniz T V'ye teşekkür ediyorum. Sağ olun.